Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. İlim Talebesinin Süsü kitabından okumaya devam ediyoruz. E, hatırlayacağınız üzere yeni bir konuya başlamıştık. O da keyfiyetut talep konusuydu. Yani ilim talebesi nasıl ilim talep edecek, nelere dikkat edecek konusunu e, görüyorduk. Şimdi bir bölüme geldi. Hoca burada bize farklı ilimlerle ilgili farklı kitaplar tanıtacak. Aslında siz bu bölümü şöyle okuyabilirsiniz. Şimdi her ilim talebesinin bir kütüphaneye ihtiyacı var. Bu kütüphane iki kısımdan oluşması gerekiyor. Birincisi asli kütüphane dediğimiz, yani ilmi üzerine bina ettiğimiz temel kitaplar, temel nitelikli kitaplar. Bunlar e, mutlaka bir öğrencide bulunması gereken kitaplar. E, bunlar istiyorsanız kitap olarak bunları bulundurabilirsiniz. İstiyorsanız günümüzde artık daha çok insan dijital e, kitapları kullanmayı tercih ediyor. Ben tercih etmesem de dijital kitapları kullanmayı tercih edebilirsiniz bu anlamda, ama kütüphaneniz iki kısma ayrılması lazım. Bir, asli kitaplar dediğimiz, yani yeni öğrendiğimiz bilgileri kendi üzerine eklediğimiz, konuları üzerinden tasnife tabi tuttuğumuz, dönüp dönüp tekrar etmek durumunda olduğumuz bazı kitaplar var. Bunlara asli kitaplar deniyor, miftah da deniyor bunlara. Yani ilmin anahtarlarını taşıyan kitaplar. Sen o ilme o kitap ile giriş e, yapıyorsun. Bu kitaplar bizim aslımız. E, bir de daha sonra işte daha fazla malumat edinebilmek için, daha geniş bilgi sahibi olabilmek için edindiğimiz kitaplar e, var. Bunlar da kütüphanenin fer'i dediğimiz, yani furuatını oluşturan kısım. Burada bize önereceği bütün kitaplar her ilmin aslını oluşturan kitaplar. Ben tabii size şöyle bir şey de yapacağım. Bu kitapları anlatırken, bunlar önemli kitaplar. E, bu kitaplarla beraber bunların hangi şerhlerini, hangi baskılarını kullanabilirsiniz, sizin için daha faydalı olur. Onları da size anlatacağım. İnşallah Allah nasip ederse. Şimdi önce bize tevhid ile ilgili kitapları anlatıyor. E, tevhid ile ilgili kitapları bize anlatmasının nedeni şu, biliyorsunuz İslam dininin özü ve aslı, bütün peygamberlerin daveti tevhid. Yani önce iman ehli olacağız ki sonra imanın üzerine bina edilen fıkıh, usulü, hadisi anlayabilelim. Haliyle temelde olması gereken ilim de tevhid ilmidir. Yani Allah'ı tanımak ve Allah'a kulluk etmemizi kolaylaştıran ilimdir demiş. İlk bu konuda bize tavsiye ettiği kitap Selasetul Usul kitabı. Selasetul Usul kitabı. Bu Muhammed İbni Abdülvahhab'ın yazmış olduğu muhtasar bir risaledir. Konusu üç tane soruya cevap arar. Bir insan kabre girdiği zaman kendisine sorulacak üç tane temel soru var. Peygamberimizin söylediği: Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim?
Bu üç temel soruya bir insanın doğru cevap verebilmesi için Rab, din ve aynı zamanda peygamberi nebi olarak kabul etmenin ne anlama geldiğini anlatan böyle özet, kısa bir şey, kısa bir risale. Usulü Selase demiş olduğumuz bu kitap. Bununla ilgili size ben üç tane şerh önereceğim. Üç tane şerhinden bu kitabı takip edebilirsiniz. Birincisi, bizim medresede yapmış olduğumuz bir şerh var. Bunun yazılı hali de var. Onu kullanabilirsiniz. Yani bu metni, metne giriş mahiyetinde. Bu metin nedir? Bize ne anlatıyor? Bunu kullanabilirsiniz. E, Usulü Selase şerhi diye mevcut bir çalışma bu. İkinci önereceğim e, kitap size El-Vicaze fi Şerhi Usulü Selase diye bir kitap. Bu Suudi Arabistanlı bir alimin yapmış olduğu bir şerh. İsmi Ali İbnil Hudayr el-Hudayr. İki tane Hudayr var. Yani Ali İbnil Hudayr el-Hudayr. Bu şu anda cezaevinde olan bir alim. Uzun yıllardır cezaevinde kalan bir alim. Kasim bölgesinden böyle tevhid ilmi konusunda çok güzel çalışmalar yapmış olan değerli de bir alim. Bu son dönemdeki İslami uyanışta da çok ciddi katkısı olan alimlerden bir tanesi aynı zamanda ve birileri uyansın diye de bütün hayatını feda etmiş. Yazdıklarına, çizdiklerine kendi hayatı şahit olan alimlerden bir tanesi. Onun El-Vicaze kitabını edinebilirsiniz. Bu basıldı da Arapça olarak önceden bunların basılı halini bulmak mümkün değildi ama şu anda Allah'a hamdolsun basıldı. Bir de Türkiye'de bazı yayın evleri de bu kitapları tercüme etmeye de başladılar. Bu kitabın tercümesi de çıkacaktı, çıktı mı bilmiyorum ama çıkmış olması lazım. Bir de üçüncü bir e, eser daha söyleyeceğim size. Bu da yine böyle İslami uyanışta çok ciddi katkısı olmuş olan alimlerden bir tanesi. Bu yan bilgileri de veriyorum ki bu ismini vermiş olduğum kişilerin diğer kitaplarını ve çalışmalarını da faydalanabilirsiniz. Yani kim olduklarını bilin diye veriyorum. Şeyh Halid el-Mardi el-Gamidi e, isminde yine bir alim e, bu. Bu da aynı şekilde e, cezaevinde olan bir alim. Son dönemlerde yani ben içerideyken duydum içeriye girdiğini. Bunun da çok ciddi yazılı çalışmaları var. Çok fazla eser veren, eser üreten alimlerden bir tanesi. Bunun da yine aynı şekilde Şerh-i Şerh-i Selasetil Usul diye bir kitabı var. Bu da yine basılmış bir kitap ama dijital hali de var. Edinmek isterseniz ismini de söylemiş oldum size. E, bu da biraz geniş, e, kitabı geniş bir şekilde ele almış e, kitaplardan bir tanesi. Bu üç tane şerhten faydalanabilirsiniz Usulü Selase kitabını kullanmak için. Bize önerdiği iki, ikinci kitap El-Kavaidul Erba'a kitabı, dört kaide kitabı bu kitabın adı. Bu da yine Muhammed İbni Abdülvahhab'ın rahmetullahi aleyh kitaplarından bir tanesi. Şimdi bu kitapta şeyh bize dört tane temel kaide üzerinden tevhidi anlatıyor. Aslında bu biraz daha insanların anlamadıkları noktaları izah etmek için. Bir, peygamber dönemindeki müşrikler de Allah'ın yaratıcı olduğunu bilirlerdi diyor. Böyle buna benzer böyle kaideler anlatıyor bize. Bu kaideleri anladığınız zaman aslında peygamberimizin nasıl bir topluma geldiğini ve onlara tam olarak ne anlattığını anlamış oluyorsunuz. Çok özet, anlaşılabilir, kısa bir risale. Bununla ilgili de size birkaç tane şerh söyleyeceğim takip edebileceğiniz. Birincisi, dinin doğru anlaşılmasında dört temel kaide. Bu bizim arkadaşların yayınladığı bir kitap. Şöyle ki biz bunu ders yapmıştık. Bir kardeşimiz de bunu yazıya geçirmiş oldu, kitap diline getirmiş oldu. Bu kitaptan faydalanabilirsiniz. Metne giriş anlamında, metni anlamı anlamında bundan faydalanabilirsiniz. İkincisi yine bu kitabın şerhi olarak ismini söyleyeceğim. Şu an vefat etti mi, yaşıyor mu bilmiyorum ama yaşı çok ileri olan yaşlı alimlerden biri Şeyh Abdullah Guneyman var. Suudi Arabistan'da ikamet eden Şeyh Abdullah El-Guneyman var. Onun bir şerhi var. Ee, yine böyle metni doğru anlayabilmemiz, yerli yerine oturtabilmemiz için çok açık, anlaşılır bir dili de var hocanın. Yani hatta özellikle Arapça derslerini geliştirirken dinleyebileceğiniz, çünkü bir şeyi tekrar tekrar dinlemek onu anlamayı kolaylaştıran vesilelerden bir tanesidir. Ondan faydalanabilirsiniz. Bir de yine şu anda cezaevinde olan bir alim var. Şeyh Ahmed Ömer El-Hazimi. Bu da yine tevhidin anlaşılması için çok ciddi katkılarda bulunmuş alimlerden bir tanesi. Bunun da yine dört kaideye yönelik uzunca yapmış olduğu bir şerh var. Bu hocanın bütün şerhlerinin şöyle bir özelliği var. Aslında yazı yazmıyor. Genelde sesli yapıyor şerhlerini ama yıllardır anlaştıkları bir şirket var. Onun bütün şeylerini, konuşmalarını yazıya döküyorlar ve çok anlaşılır. Böyle kitap formatında bir yazı diline dönüşüyor. Öyle hani konuşma yazıya döndüğünde bazen pek anlaşılmıyor. Böyle şeyler olabiliyor ama bu öyle değil. Düzeltilmiş, anlaşılır, makale formatına getirilmiş halde bütün yaptığı çalışmaların böyle bir hizmeti var akabinde. Bu üç tane şerhten faydalanabilirsiniz. Allah'ın izni ve inayetiyle. Bir de başka bir kitap daha önermiş bize. Bu da Keşf-ı Şubuhat. Şimdi Keşf-ı Şubuhat yine Şeyh Muhammed'in e, tevhid akidesini ortaya koyduğunda e, o dönemdeki ilim ehlinin ortaya attığı bazı şüphelerle karşılaşıyor. Yani insanlar e, onun insanları davet etmiş olduğu tevhid inancını reddetmek için e, bazı şüpheler ortaya atıyorlar. İşte mesela ne gibi? Ya iyi de bu insanlar la ilahe illallah diyorlar. İyi de bu insanlar namaz kılıyorlar. İşte iyi de efendim bunlar peygamberimizin ümmetinden olduklarını söylüyorlar gibi böyle bazı şüpheler ortaya atıyorlar. Şeyh de bütün bu şüpheleri hem derlem, derliyor hem de aslında gayesi şu.
E, bir öğrenci bir şüpheyle karşılaştığı zaman o şüpheye nasıl cevap vermeli? Yani kitabın bir de böyle bir yönü de var. Bunu açıktan anlatmıyor ama bir de bir usul ortaya koyuyor. Yani şüpheleri def etmekte nasıl bir usul e, kullanılması lazım? Bunu da gösteren bir kitap ve kitabını Keşfu Şubuhat, şüphelerin keşfi, şüphelerin giderilmesi diye isimlendirmiş oluyor. Bu kitapla ilgili de size önereceğim bazı şeyler var, bazı şerhler var. Bunlardan bir tanesi Et-Tavdihat ve Tetimmat şerhi. Et-Tavdihat ve Tetimmat. Bu yukarıda ismini zikrettiğim Şeyh Ali İbn-i Hudayr el-Hudayr'ın yazmış olduğu bir şerh. Hem Keşf-ı Şubuhat'a yönelik çok nitelikli bir şerh, hem de Keşf-ı Şubuhat'ın içerdiği bazı konulara dair e, kitabın sahibinden ve onun medresesinde yetişmiş öğrencilerden, yani Necd ulemasından bazı nakiller yapmak suretiyle bazı konuların altını iyice çizmek, yani Necd imamlarının inancını, akidesini ortaya koymak için yapılmış olan bir çalışma. Bu yazılı hali var. Yani basılmış matbu bir kitap. Bundan faydalanabilirsiniz. Yine bu Keşf-ı Şubuhat'ın yukarıda ismini zikretmiş olduğum Ahmed İbni Ömer el-Hazimi'nin bu kitaba yapmış olduğu bir şerhi var. Bundan da istifade edebilirsiniz. Hatta bunu tamamlamak isterseniz, yani buradaki konuları ilmen iyice böyle e, detaylandırmak ve tahsil hale getirmek isterseniz Şeyh e, Muhammed'in bir kitabı var. Mufidul Mustefid fi Kufri Tariki Tevhid diye. Yani tevhidi terk etmiş olan bir insanın küfrüne dair e, yeterli, ikna edici deliller e, anlamında fayda veren ve hiçbir şeye ihtiyaç bırakmayan deliller. Şeyh Ahmed İbni Ömer el-Hazimi'nin bu kitaba da yapmış olduğu bir şerhi var. Keşf-ü Şubuhat ile beraber bu kitabı da okumanız mümkünse bunu da okuyabilirsiniz. Hatta bunları şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi bunları ben hani olur kitap edinmek istersiniz, bazısının çıktısını alıp kitaplaştırmanız gerekebilir. Bunlar için bu isimleri size veriyorum ama bunları liste haline getirip boş zamanlarınızda yarım saat yarım saat bile olsa bunları küçük küçük şey yapmaya başlayabilirsiniz. Yani kendinizi de geliştirmek için gördüğünüz, mesela Usulü Selase dersini gören var mı burada şu ana kadar? Usulü Selase dersini. Tamam. Mesela siz şimdi Usulü Selase dersini gördünüz. Onların notlarınızı aldınız. Doğru mu? Burada size vermiş olduğum bu kitapların isimleriyle her gün on beş dakika, yirmi dakika bunlardan başlayıp yavaş yavaş hem konuları tekrar etmek adına hem de farklı bilgiler edinmek adına çok başlayabilirsiniz buna. Ki böylece boş zamanlarımızda ne yapalım kaygınız kalmamış oluyor. Yani elinizde bakın hazır liste var, okunacaklar, dinlenecekler listesi. Birkaç yıla yayılacak şekilde bu, bunu bir liste olarak da kabul edebilirsiniz aynı zamanda. Evet. Bir de Kitab-ı Tevhid var. Kitab-ı Tevhid E, yine Şeyh Muhammed'in kitabı uluhiyet tevhidine taalluk eden bütün meseleleri bab bab haline getirip önce konunun temel delillerini, yani o konunun Kur'an'dan ve sünnetten temel delillerini veren, sonra da bu delillerden ne anlaşılması gerektiğini madde madde yazan böyle çok anlaşılır, çok açık bir kitap. E, bu kitabın da e, biraz uzun, diğer metinlere göre daha uzun bir metin bu metin. Bunun da şerhleriyle ilgili size tavsiye edeceğim birkaç tane şerh var. Biri Teysirul Azizil Hamid şerhi. Süleyman İbni Abdullah'ın şerhi Teysirul Azizil Hamid. Bu e, yazılı bir şerh. E, kitap halinde, iki cilt halinde basılmış olan, bazı tabaları bir cilt halinde Teysirul Azizil Hamid. İkincisi de Fethül Mecid şerhi. Fethül Mecid. Bu da Abdurrahman İbni Hasan'ın şerhi. Bu iki şerhin özelliği şu, bunlar Muhammed İbni Abdülvahhab'ın ailesinden, çocuklarından, torunlarından alimler. Yani o ailede yıllarca bu kitap şerh edilirken bunu dinlemiş, bu kitabın kültürüne, geleneğine de vakıf olmuş olan iki şerh ve sonradan gelen bütün şerhlerin dayanağı da bu ikisi zaten. Yani ne kadar şey varsa, şerh varsa temel kaynak olarak gösterdikleri kaynak bu ikisi. Bu iki kitaptan da faydalanabilirsiniz. Bir tanesi Şeyh Ali İbnül Hudayr el-Hudayr'ın Mu'tasar şerhi var. Ee, Kitab-ı Tevhid şerhi. Bu şerhten faydalanabilirsiniz. Ee, bu güzel bir şerh. Yine yukarıda ismini verdiğim Şeyh e, Halid'in, Halid el-Merdi el-Gamidi'nin bir e, kitabı var. Bu kitabın daha böyle konularının anlaşılmasını sağlayan Et-Ta'silu ve Tak'id li Dabti Kitab-ı Tevhid e, diye Et-Ta'silu ve Tak'id e, kitabı bu şekilde bulabilirsiniz. Böyle bir kitap, bundan faydalanabilirsiniz. Son olarak da yine Şeyh Ahmed İbni Ömer el-Hazimi'nin Kitab-ı Tevhid'e yapmış olduğu bir şerh var. Bundan da faydalanabilirsiniz. Bu kitabı şöyle çalışabilirsiniz. Bu çünkü çok önemli. Uluhiyet tevhidinin meselelerini zapt etmek konusunda çok önemli bir kitap bu. Ee, mesela diyelim ki tatil zamanı olacak. Tatil zamanı olduğunda genelde öğrenciler şöyle yapmak ister. İşte ben tatilde ne yapayım? Önceki dersleri bir tekrar edeyim. Hiçbir zaman da olmaz yani. Tatilde genelde pek mümkün de olmaz. Onun yerine yeni bir şey inşa etmek lazım. Her gün mesela bir tatilde diyelim ki birinci şerhi, Kitab-ı Tevhid'in birinci şerhini bitireceğim. Diğer tatilde ikinciyi bitireceğim. Diğer tatilde üçüncüyü bitireceğim şeklinde böyle. Bunları yan yana getirip hem tekrar etmek hem de o meselelerin aslını zapt etmek anlamında size çok faydalı olur. Diyor ki bu dördü Şeyh Muhammed İbni Abdülvahhab'a aittir. İbadet tevhidine dairdir. İbadet tevhidi dediğinde ne demektir bu? Yani uluhiyet tevhidi, yani la ilahe illallah'ı bize anlatan şeyler, eserler bunlar. Bu kitaplara şunu da ekleyebilirsiniz. Tam tamamlayıcı olmuş olur. Nevakidul İslam.
Yine Muhammed İbni Abdülvahhab'ın e, İslam alimlerinin üzerine icma etmiş olduğu e, on tane e, dini bozan, yani la ilahe illallah'ı bozan unsuru anlatıyor. Şimdi buraya kadar genelde bize tevhidi ve tevhide getirilen şüpheleri anlatan eserleri söylemiş olduk. Burada ise e, şeyimiz var. E, Nevakidul İslam kitabı var. Nevakidul İslam kitabı ile ilgili çok fazla şerh var. Yani çok çok fazla e, şerh var. Fakat e, bunların içerisinden e, bir tanesi Şeyh Süleyman el-Ulvan'ın e, şerhi var. Nevakidul İslam şerhi. Onu size tavsiye edebilirim. Ama ikinci bir tavsiyede bulunacağım. Bu kitap bahsede ansiklopedik bir kitap. Yani diğer bütün şerhleri, şerhleri zaten içinde ihtiva eden ve onlara ihtiyaç bırakmayan, yani kitabın girişi anlayabilmek için Süleyman el-Ulvan'ın şeyini kullanabilirsiniz, şerhini kullanabilirsiniz. Ama iyice böyle bu metinde derinleşmek, Nevakidul İslam'ın meselelerini anlamak istiyorsanız Şerhu Nevakidul İslam, bu Şeyh Halid el-Mardi el-Gamidi'nin bir şerhi var. İki ciltlik. Yani neredeyse bin sayfayı geçen bir şerhten bahsediyoruz. on tane maddeyi şerh etmiş. Çok nitelikli, çok geniş bütün meseleleri ele alan o maddenin altındaki bir şerh diyebilirim. Kullanabilirsiniz. Sonra bize dedi ki size isim ve sıfat tevhidine dair bazı kitaplar söyleyeceğim. Birinci bize söylemiş olduğu kitap El-Akidetul Vasıtiye kitabı. El-Akidetul Vasıtiye kitabı. Akidetul Vasıtiye Şeyhülislam e, ma kendisi burada diyecek bu üçü Şeyhülislam İbn Teymiye'ye aittir. Bu ifadenin doğru olmadığını daha önce de söylemiştim zaten Şeyhülislam ifadesinin kullanılmasını. Bu İbn Teymiye rahmetullahi aleyhe ait olan bir şey, bir eser. Eserin özelliği şu. Vasıt ehli İbn Teymiye'ye bir şey yolluyorlar. Mektup yolluyorlar. Ondan bazı taleplerde bulunuyorlar. Ehli sünnetin inancını ortaya koymasıyla ilgili. İbn Teymiye de rahmetullahi aleyh imam onlara bir cevap yazıyor. Çok öz, çok kısa, halkın da anlayabileceği şekilde Peygamberimizin sahabesinin ve sonradan gelenlerin genel İslami meselelere dair nasıl bir inanışa sahip olduğunu, yani imanın altı esasını tabiri caizse onlara izah eden, onlara açıklayan bir kitap yazmış oluyor İbn Teymiye ve onlara gönderiyor. Fakat meseleler o kadar özlü yazılmış ki sonradan gelenler bunu şerh edilecek bir metin olarak görüyorlar. Yani biz bunu alırız, güzel bir şekilde şerh ederiz. Aslında ilim talebeleri de bundan çok faydalanabilir diyorlar ve bu kitap artık böyle birçok alimin şerh ettiği Akidetul Vasıtiye ismiyle meşhur bir kitaba dönüşüyor. İlk önereceğim şey şerh bununla ilgili E, Muhammed İbni Salih el-Useymin'in, şeyhin Şerh-u Akidetil Vasıtiye kitabı var. Bu kitap hem sesli hem de matbu yazılı halde mevcut bir e, kitap. Kitabın meselelerini anlamak e, için e, önemli bir e, kitap. İkinci önereceğim kitap El-Lelail Behiyye Şerh-i Akidetil Vasıtiye adında bir kitap var. Salih Ali Şeyh adında e, bir alimin e, hazırlamış olduğu bir şerh. Bu da iki cilt olarak basıldı e, bu kitapta. E, Bu kitaptan da istifade edebilirsiniz. Vasıtiye akidesini anlamak ve e, rububiyet tevhidini, isim ve sıfat tevhidini ilgilendiren meselelerde konunun asıllarına da vakıf olmak için. Yani sapkınlık noktalarının da nereden tam olarak çıktığını anlayabilmek için bu ikinci önermiş olduğum şerh de önemli bir şerh. Son olarak da Şeyh Ahmed İbni Ömer el-Hazimi'nin Akidetul Vasıtiye şerhi, uzunca yapmış olduğu bir şerh var, mutavval bir şerh var. Ondan da istifade edebilirsiniz aynı şekilde. Tekrar ediyorum, Vasıtiye e, genel olarak İslam inancına dair meseleleri ele alan, İslam inancına dair meseleleri işleyen bir kitap diyebiliriz. İkinci önerdiği kitap bize El-Hameviyye. Bu kitabın aslı, yani bu metnin aslı Fetvel Hameviyye, Hama ehlinin, bu Suriye'deki Hama ehlinin İbn Teymiye'ye sormuş oldukları bir soruya isim ve sıfatla ilgili İbn Teymiye'nin onlara vermiş olduğu, yollamış olduğu bir mektup aslında bu. Ancak e, isim sıfatla ilgili çok önemli bilgiler içerdiğinden ötürü e, bu kitap, bu kitap e, önemli bir kitap e, diyebilirim. İsim ve sıfat ile ilgili meselelerin anlaşılmasında özellikle. Bunun e, birinci önereceğim şerhi değil de bir mulahhası var bu kitabın. Telhisul Hameviyye diye İbn Useymin'in yapmış olduğu. Şimdi Hameviye biraz ağır bir metin. Ee, öğrencilerin, özellikle günümüz öğrencilerinin anlaması için biraz kolaylaştırmaya ihtiyacı var. İbn Useymin de e, bu kitaba şeyh bir telhis yapmış. Yani bu kitabın, buna takrib de denebilir. Takrib, bir kitaba telhis dediğimizde o kitabın özetlendiğini anlamalısınız. Bir kitaba takrib yazıyorsa başında, senin o kitabı anlaman için kitabın kolaylaştırıldığını, yani konulara e, bağlı kalıp ama dilinin değiştirildiğini ve bugünün insanın anlayacağı bir dille anlatıldığını anlamanız lazım. İbn Teymiye'nin bazı metinleri çok e, yazı itibariyle değil, yazısı çok akıcı, çok anlaşılır. Ama konular bazen çok böyle e, derin konular, hatta yani o alanda okuyanların bile anlayamadığı bazı konular var. Çok özellikle akideye taalluk eden, kelama taalluk eden, felsefeye taalluk eden meselelerde, meselede çok derinleştiği için bazen çok derin meselelere vurgu yapıyor. E şimdi onun için sende bir altyapı olması lazım. Mesela onun anlattığı konuyu anlaman için felsefe biliyor olman lazım. Onun anlattığı konuyu bilmen için kelamı öğrenmiş olman lazım. Anlattığı konuyu bilmen için iyi bir mantık eğitimi alman lazım. E şimdi diyelim sende bunlar yok. Nasıl anlayacaksın metni? Bunları bilen, Onun meramını anlayan bir alim gelir, takrib çalışması yapar. Yani sana onu senin anlayacağın dilde açar açar metni böyle iyice parçalarına böler. Senin anlayacağın kısmını sana ne anlattığını anlatır. Buna da takrib deniyor. İbn Hameviye'ye yönelik yaptığı bu çalışma hem bir telhistir, özetlemedir, hem de bir takriptir. Yani bizim metni daha iyi anlamamızı sağlar. Bu kitap e, tercüme de edildi diye biliyorum. E, Türkçe'ye de tercüme edildi. Ehli sünnetin muhaliflere cevabı diye Allahu alem. Çok eskiden e, tercüme etmişlerdi bu kitabı. Bu da çok değerli bir kitap diyebilirim. İkincisi, şerh olarak söyleyeceğim. E, Şerhu Fetvel Hameviyye diye Şeyh Salih Ali Şeyh'in yapmış olduğu yine bir e, şerh var. Bu şerhten faydalanabilirsiniz. Son olarak da e, Şerhul Hameviyye diye Şeyh Yusuf el-Gafis'in yapmış olduğu bir şerh var. Bu şerhi mutlaka edinmenizi size öneririm. Bu önemli bir şerh e, çünkü. Bundan mutlaka faydalanacaksınızdır. Bu özellikle üçüncüsünden e, bahsediyorum. Bu hoca özellikle Yusuf el-Gafis ismi e, ileride de bilin diye söylüyorum. Yani şu an yaşadığımız çağda İbn Teymiye üzerine uzmanlık yapanlar var. Bir tanesi de bu e, alim. Sessiz sedasız. Ama böyle bazen derslerinde şöyle bir özelliği var bunun. E, konuşur. Sonra siz aslına bir dönerseniz üç sayfa, dört sayfalık metni ezberinden, İbn Teymiye'den ezberinden anlatmış. Ama İbn Teymiye diyor İbn Teymiye ama sen nakil yapıyor zannediyorsun. Adam metin metin aktarıyor. Hatta böyle çalışmalar yapılmış onun derslerde böyle konuşurken anlatıyor anlatıyor. Öğrenciler de yan tarafa şeyleri koyuyorlar, metin. Böyle bir kelime oynuyor bazen. İşte e, o da yanlış değil yani. Sadece kelimenin yerine eş anlamlısını koymuş. Çok fazla onun üzerine çalıştığı için bunun bize de faydası ne? Faydası şu. İbn Teymiye'nin metinlerini yine İbn Teymiye'nin sözleriyle açıklamış e, oluyor. Bu anlamda e, çok faydalı, şerhleri çok faydalı. Diğer şerhlerinden de faydalanırsınız diye bu açıklamaları yapıyorum. Yani size inşallah. O da artık yani yaşlı, biz ilim talep ederken gençken o kırklarda genç bir alimdi, ilim adamıydı. Şimdi artık o da yaşlı bir ilim adamı olmuş oldu. Evet. Şimdi bize bir tane daha kitap e, söyleyecek. O da Tedmuriye. Bu da Tedmuri'ni hatırlarsanız Suriye'de, şu anki Suriye diye isimlendirdiğimiz topraklarda bir yer. E, oradan İbn Teymiye'nin oranın ehline göndermiş olduğu isim sıfat ve kader ve şeriatla ilgili konuları ele aldığı çok değerli bir metin. Bu da aynı zamanda. Buna İbn Useymin'in yapmış olduğu bir çalışma var. Takribu Tedmuriye diye. Biraz önce anlattığım bir takrib çalışması. Yani Tedmuriye metnini bizim daha iyi anlayabilmemiz için yapmış olduğu bir şey, yapmış olduğu bir çalışma. Takribu Tedmuriye. Bundan faydalanabilirsiniz bu kitaptan. Yine Yusuf el-Gafis'in Şerhu Tedmuriye, Şerhu Risaleti Tedmuriye diye bir kitabı var.
Tedmuriye'ye yapmış olduğu bir e, çalışma. Bundan da Allah'ın izniyle faydalanabilirsiniz diyelim. Evet. Bu kadar yeter herhalde. Değil mi? Bu kadar yeter. Çok da yormayayım sizi. Daha devam edeceğiz. Siz yavaş yavaş böyle boş zamanlarınızda araştırmaya da başlayın. Bu size araştırmayı da öğretsin. Yani bir kitap nasıl araştırılır? Kitap siteleri hangileridir? Hangi siteler bize bu kitapların e, şeyini verir, e, dijital baskısını verir? Böyle çalışmalar var. Çünkü yani alimlerin kitaplarını e, dijital ortama aktarıp yayınlayan kişiler var. Bunu yapıyorlar. Bunlara bakabilirsiniz. Kitap fiyatlarıyla ilgili bir yavaş yavaş malumat edinebilirsiniz. Kitap fiyatları çok ucuz değildir. Yani insanın özellikle öğrencilik zamanında söylüyorum, e, böyle her şeyinizi kitaba vermeniz e, gerekir. Bütün harçlığınızı kitaba vermeniz gerekir. Giydiğinizden, yediğinizden kısmanız gerekir ki kitap alabilisiniz. Başka türlü kitap almak çok şey değildir. E, çok mümkün mümkün değildir. Kitap biraz şeydir yani, lükse girer. Hele şimdi Türkiye'de ya Arapça kitaplar dışarıdan geliyor ve dolar üzerinden geldiği için ya ben mesela bir kitap alacaktım bu sene otuz iki bin lira. Yani kitabın şeyi otuz iki bin lira bir seri halinde bir kitap. Fuarda on beş bin liraya buldum. Allah'a hamdolsun. E, aldım ama şimdi benim bunu alabilmem için kendimden bir şeyleri kısmam lazım. Yani benden bir şeyler gitmesi lazım ki ben bu kitabı alabileyim. Onun için kitap için para biriktirmek, bunlar çok değerli şeyler. Yani öğrenciyken bir kumbara oluşturup kitap için para para biriktirmek, bunlar çok değerli şeyler. Mesela ben şey biliyorum. Maddi durumu iyi olmadığı için hafta sonları veya tatil günleri çalışan ve çalıştığı parayla kitap alan öğrenciler biliyorum. Yani sırf kitap alabilmek için adam çalışıyor işte. Şimdi mesela bir adam çalışsa günlük ne alır diyelim, işte yevmiye dört yüz beş yüz lira yevmiye alsın, üç yüz lira yevmiye alsın. Ne alabilir? iki üç tane kitap alabilir. Yani Türkçe, Arapça alacak olsa en fazla iki tane kitap alır. İki kitap alabilmek için çalışıyor. Şey biliyorum mesela, e, maddi durumu olmadığı için e, insanların kitaplarını alan ve hızlı bir şekilde bu kitapları özetleyip bir deftere bunu özetleyip sonra götürüp geri iade eden öğrenciler biliyorum. En azından şey bende olsun, konular aslı, deliller bende olsun diyen insanlar biliyorum. Kitap çok değerlidir. İnsanın kitaba göstermiş olduğu o sevgi, o ilgi insanın ilme karşı da sevgisini, ilgisini artırır. İnşallah. Allah sizi de muvaffak kılsın. Vaktimizi de doldurduk zaten. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Allah yardımcınız olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.